D üç K iki. Kemik sağlığınız için neden vazgeçilmez? D vitamini kalsiyumu bağırsaklardan vücudumuza çeker. Ama tek başına yeterli midir? Yüksek doz D vitamini kalsiyumu kana taşırken vücutta yeterli kalsiyum yoksa kemiklerden çekebilir. Bu durum kemik kırığı riskini artırır. İşte K iki vitamini tam burada devreye girer. K iki, osteokalsin adındaki proteini aktive eder ve kalsiyumu kemiklere kilitler. K iki, kalsiyumun tekrar kana geçmesini engeller. Sonuç? Daha güçlü kemikler, daha az kırık riski. Peki ya bor? Bor minerali D üç ve K ikinin etkisini destekleyen sessiz bir güç gibidir. Hem kalsiyumun kemik dokusuna yerleşmesini kolaylaştırır, hem de magnezyum ve D vitamininin vücut tarafından daha etkin kullanılmasına yardımcı olur. Yani bor, D üç K iki kombinasyonunun kemiklerdeki etkisini adeta kilitleyen üçüncü halkadır. Araştırmalar D vitamini seviyesi yeterli ve K iki ile bor desteği alan kişilerde kemik yoğunluğunun belirgin şekilde arttığını gösteriyor. D üç, K iki ve bor birlikte kullanıldığında kalsiyum doğru yere gider, kemik gücü artar, kırık riski azalır. Siz de kemik sağlığınızı korumak veya yeniden kazanmak istiyorsanız yorumlara kemik yazın. Sizinle hemen iletişime geçelim.